Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Zula tanıtım videosu olacak bu. Zula bildiğiniz gibi ölüm maçı eğlence diye buraya yeni bir mod çıkmış, hızlı lobi. Oyna diyelim. Buradaki önemli nokta husus, ben çukur oynadım az önce. Şimdi şöyle bir şey var. Eğlence modları zaten bildiğimiz gibi rekabet, Battle Royale. Buradaki önemli olan şu. <clears throat> Çukur diyelim bakın. Örnek. Oyna diyelim. Hatta dur, oyna demeyelim. İptal et. Şimdiki buradaki aradaki çok önemli fark hemen göstereceğim. Şimdi burada oynamakla atıyorum. Burada oynamakla burada oynamanın çok yararı, burada çok yararı var. Neden? Oyna diyelim. Kazanınca şey veriyor, kasa veriyor. Hani rekabette nasıl kasa veriyorsa aynısını veriyor. Bana çok güzel şeyler çıktı gerçekten. Çok sevdim yani. Kasa, Fatih kasası çıktı. Yani onun içinden çok güzel şeyler çıkıyor. Bir kazanmaya odaklanalım, bir maç atalım. Ondan sonra ne çıkıyor bakalım. Açılsın da. Hadi. Gerçekten çok güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Yani tavsiye ederim. Normal odada yani oynayacağınıza burada oynamak daha iyi.
Rakip takımı yok et.
Hem hızlı bitiyor, hem rekabet girmeden kasa atıyor. Evet abi bunlar. Evet, bu haritaya yakışır bir desenimiz. Çukur deseni. Ah be. Adam yok diye silahımı bıraktım. Nasıl değmiyor ona ya? Bunu bir atalım.
Katil avcısı. İki kişi.
Bizim takım base'ten çıkarsa artık bir şeyler yapacağız da. Hadi beyler ölmeyin, çevirelim.
Bu kaybedince veriyor mu acaba? Bizim takımda olmayacak gibi.
İki kişi. Üç kişi tam kafadan.
Yolu açtım artık. Beni takip ederlerse.
Kasap. Seri katil. Asist kralı. Seri katil.
Evet, çok güzel gidiyoruz. Hadi.
Seri katil.
Mermi de tam gidecek zamanı. Bakın oraya o direnci kırdık. Şunu bir alalım. En azından base'de gömülü kalıyordu millet. Bunu kırdık. Şuraya bir düzenelim. Görev yok.
Tam kafadan.
Hatta base direncini kırıp onları base'e gömmeye başlamışım. Bu çok iyi bir şey. Hadi biraz daha yüklenirsek sırtlarına. Yeniden dokunulmazlık süresi olmasa var ya. Allah'ım.
İki kişi. Üç kişi.
Oha. Bir ordu geliyormuş arkamdan. Tam üstte değil de
İntikam. İki kişi.
arkalanmasaydım adamları alırdım da.
Üç kişi tam kafadan.
Burayı temizledik.
Kasap.
Burada bir tane daha vardı.
100 tane bomba geldi kafama ya. Bizim adama bak, AFK kalıyor adam vuruyor.
Lider katili. İntikam. Asist kralı.
Takım da zor ya. Ha, baksana 500 olmuş.
İki kişi, üç kişi, lider katili. Kasap.
Bana sıkıyor adam bak.
Maçı kaybettin.
Of of. Bakalım kaybedince de veriyormuşlar. Kaybedince, oo, kaybedince de veriyor. Bu da güzel bir şey yani. Kazanan hem kazanıp hem kaybettiğinde vermemesi olmazdı yani. Evet. Yani böyle yani çok bence yararlı. Neden yararlı? Düşünsenize. Ya şuradakiler yani paralı şu an. Kasa. Ben bir önceki videomu da izlerseniz görmüş olabilirsiniz. Fatih kasası çıktı. Gördüğünüz gibi gerçek paralı. Yani bu bana beleş çıktı. Bunun içinden de XP çıktı. 50.000 XP. Yani tam tamına kutuyu doldurdum yani. Bir maçta normalde bildiğiniz gibi 1000 XP verir en fazla. Ben 49.000 fazladan kazandım yani. Yani çok önemli. Bence yararlı. Yani şuradan girmektense bunu sadece belirli bir ama tabii şey için yararlı. Ben çukur gemi oynuyorum genelde ölüm maçını. O benim için yararlı oldu. Nemrut'ta nişancı giriyorum ama o zamanla herhalde onu da eklerler. Şu an normal butonu var sadece. Yani nişancı özel değil.
Evet, takılan bir şey olursa böyle videoların gelmesi için abone olup beğenebilirsiniz. Oradan anlarım ben zaten. Veyahut da yorumlarda benimle girmek isteyenler de olur. Yorumlarda isminizi yazıp söyleyebilirsiniz. Eklerim yani. Onun türlüsü başka türlüsü de şöyle sorularınız olursa, aklınıza takılan bir şey olursa yine yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, böyle bir videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.